Bir dakika arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz sence? Sence ne yapıyoruz? Tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'ı kasmaya çalışacağız. Bir de birisi var benim arkadaşım. İsmi Amine. Amine diye bir şey yazdım. Şu an benim isteğim de yok. Yani olmadığı için de benim yani bunu yapmam gerek. O zaman kulüpler yanlış dedik. Hmm. İşte burada benim arkadaşım şey var. Burada da benim arkadaşım X O Alperen var. Şimdi hemen yazacağız. Yazım sitesi var. Yazım sitesi nerede arkadaşlar? Arkadaşlar oyundan attı. Böyle bir şey olamaz. Fatura çok geldi. Ben neyse oynayacağım arkadaşlar. Amine ile Amine ile bağlanmayacağım. Hadi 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 hadi. Aşamalı olsa da olurdu. Yüz oldu, yüz oldu, hadi yüz oldu, hadi yüz oldu, hadi yüz oldu, hadi. Hadi yüz olsun arkadaşlar. Yani böyle dengesizlik falan. Ne? Şimdi arkadaşlar beş tane iyi oynayalım ben. Hı. Burada ben varım. Burada da benim arkadaşlarım. Bu noob var. Burada bir noob var. Onun karakteri var. Onlar da bunlar işte en sevdiği karakter sekiz bitmiş. Surge var abi. Surge onun yerine neden sekiz bit almıyor bilmiyorum. O zaman ikili hesaplaşma başlayacak arkadaşlar. Şimdi bunun Hakan dedik pardon. Ben şimdi bu ne, ne kar yapayım. Kostümü de var. Kendime de dönüştür, dönüştür, dönüştür. En sevdiğim karakter Edgar. Hiper şarjlı olduğu için Edgar. Edgar. Dubai. Çikolatalı Dubai, güzel Dubai. Arkadaşlar siz şu an beni izlerken rahat hissediyorsunuz da ben hiç rahat değilim, internet çekmiyor çünkü.
Arkadaşlar öldürmeyi başardık. Oho. Hayır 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 hayır. Kalkan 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 kalkan. Kalkan kalkan.
I low-key wanna win this game. This is so lame.
Gel buraya. Tamam buradayım. Hadi var mı? Buradayım. Hadi. Ee, e, e. Aa, ah yavru bir de ultisi var arkadaşlar. Ultim var orada. Bir anda böyle basarım, bir anda da öldürürüm. Benim sağ solum belli olmaz. Ben tam bir şakalım çünkü. <laughs> Arkadaşlar imparatorun tek kendisiyim. Gerçekten imparatorun tek kendisindeyim be. Tek kendisiyim. Baba birinci, baba birinci, baba birinci. Alın lan. Baba birinci, baba birinci, baba birinci, baba birinci. Hadi. İkisinin de ne yanımda. Arkadaşlar ben gördüğünüz üzere ee, en sonuncusu arkadaşım şunu yapmaya başarmış. Gösteriyorum ekranda. Ben de şimdi aşamalı oynayacağım. Aha arkadaşım gelmiş. Arkadaşımla bağlanayım. Neyse biz başladık arkadaşım. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ın ben, benle bağlanabilirsiniz. Bağlanabilirsiniz. İsmim Ender Göktuğ. Ee, I'm so ready for this. Evet vallahi var ya. Bunu bildiğim için yaptım. Yat. Yat aşağı. Yat aşağı. Mek de gitti. Mek de gitti. Ben böyleyim arkadaşlar. Böyle kaldım. Mekle yakında. Aa anlayacakmış. Bak. Tam da canı basıyor.
Milyon Mekki de yedik. Her zaman oradan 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 oradan. Vay, dalıyoruz. Baskı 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 baskı. Dynamike oradan bomba atarak kazanıyor. İşte böyle arkadaşlar, benim zamanımı böyle geçiriyorum. İşte.
Super rare.
Neyse arkadaşlar, ne bahsediyorum ne ki dedim arkadaşlar. Gastı seçti. Canın sağ olsun kardeşim. Anne! Bir şey diyeceğim, bir gelsene.
So ready for this.
Anne! Ya ben açım ya. Ya ben açım diyorum. Sinir hastalığım var ya.
Ben açım diyorsun. E tamam.
Evet.
Ne bağırıyorsun? Gel söyle o zaman.
O da bağırıp duruyor.
Senin oradan televizyon sesi, burada cırcır sesi.
Sesi açıyorum ya. Sesini kıstım bak senin yüzünden. Neyse, kusura bakmayın.
Hallederim arkadaşlar. Hallederim, hallederim. Hallederim. Yirmi dört, yirmi dört, baba dört, baba dört, yedi, dört,
Numbers don't lie.
dört, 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 ata, şey fazla değilim. Yüz. Aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Futbol. Fake. Ya bu çok korkunç geldi bana.
Let's get snapping. Pain must be your love language.
Adam Brawl Stars bilmiyor.
What's the goss, kangaroo boss?
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Aa.
G'day, you
Hayır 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 hayır. Şimdilik şimdilik uzaklaştırıyorum ama bu.
Best bunch of brawling bush
Oo, hiper seviyesiyle bu. Hiper seviyesiyle. Onun
Let's get snapping.
Hayır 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 hayır. Tamam, gerçek oynayışını açıyoruz. Gerçek oynayış açıyoruz. Adam göklerde kartal yapıyor. Gerizekalı ya, tam bir gerizekalı. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bana, bana vurmak mı istiyorsun? Vur. Ben, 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 ben tabağı devirmek mi istiyorsun? Ben deviririm. Hadi.
Skibidi tuvalet. Oğlum bu çok uzun. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Size bununla bitireyim. Görmezseniz olur. İşte bununla bitiriyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Ve bay bay. Şimdi bitirmeye gidiyorum. Dedik buna. Aa, arkadaşlar. Aa.